Bu hafta 10 Kasım. Zaman bir milletin kalbinde ölümsüzleşmiş bir lideri yeniden anma zamanı. Gözlerimiz gökyüzüne çevrilirken yıldızların diliyle Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz. Sevgiyle ve saygıyla. Çünkü bazı ışıklar hiç sönmez, tıpkı güneş gibi, tıpkı Atatürk gibi. Sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olan arkadaşlar, bu hafta sizleri neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili akrep burçları, ikinci evinizde Merkür Retro ile başlıyoruz. Haftaya 9 Kasım'dan 29 Kasım'a kadar Merkür Yay burcunda ve sonrasında da Akrep burcunda retro yapacak. Bu da demek oluyor ki para, gelirler, mali konular alanınızda bir gerileme başlayacak ve bu nedenle parayla ilgili konularda bir takım aksilikler yaşanabilir. Geçmişten gelen ödemeler çıkabilir veya alacaklarınız varsa geçmişten gelen bunları rahatlıkla tahsil edebilirsiniz anlamına geliyor. Ve tabii ki 19 Kasım'dan sonra da Akrep Burcu'na gerileyecek. Bu da tabii hayata bakış açınız, ilişkinizde nerede olduğunuzu düşündürecek bir tür içsel bir muhasebe. Yani ben ilişkimde hangi seviyedeyim ya da ilişkimiz hangi boyutta, bunları inceleyeceğiz. Bunların muhasebesine gireceğiz. Daha önce verdiğimiz kararlarla alakalı fikirlerimiz değişebilir. Yeni bir bilgi edinebilirsiniz bu süreçte. <clears throat> Bu süreç araştırma, durum değerlendirmesi yapmak adına güzel kullanılır. Terapiye başlamak için faydalı olabilir. Maddi konularda kazançlar, özdeğer alanında geriye dönük düzenlemeler yapılabilir. Eski kazanç kapısı yeniden açılabilir. Ama harcamalarda dikkatli olmak, finansal planlarını yeniden yapılandırmak için de uygun bir zamandır retro. Ve Akrep burçlarına Jüpiter retrosu da yarıyor. 9. evinizde Jüpiter Yengeç burcunda retrosuna başlayacak 12 Kasım'da. 10 Mart 2026'ya kadar uzunca bir sürede burada seyahat edecek. Burada da tabii ki size olumlu açılar verecek. Eğitim, inançlar, uzak yolculuklar, eskiden başlattığım bir eğitim, seminer, kurs, yayın veya bir yurt dışı bağlantısı tekrar gündeme gelebilir. İnanç sistemini değiştirebilirsin ya da hayat felsefeni yeniden tanımlayabilirsin. Hakikat ile yüzleşmek sözlerin kaderini yazıyor diyebilirsin. Merkür Retrosu yakın çevre kardeşler alanındayken bir de Mars'la birleşecek 12 Kasım'da. Geçmişteki yanlış anlaşılmalar yeniden su üstüne çıkabilir. Özellikle cümlelerimize, konuşmalarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. İlişkilerde yön değişikliği yaşanabilir. Ağzımızdan çıkan sözcükler burada çok önemli. Dinlemeden cevap vermemek, sözlerin iyileştirici gücünü kullanmak çok önemli. Sizin burcunuz da tabii ki retro yapacağı için Merkür Akrep Burcu'na da geçecek. Özellikle burada daha hareketli, daha seyahatler, böyle toplantılar artabilir. İletişimde pot kırmamaya özen göstermeniz gerekebilir. Retrolar zaten kişisel anlamda bizim içsel dönüşlerimizdir. Hangi evden geçiyorsa o konuda içsel anlamda bir döner içimize bakarız. İç dünyamızda ne yaşıyoruz, neler oluyor? Daha önce nasıl kararlar vermişiz? Bu kararları tekrar gözden geçirebiliriz. Planlar, projeler, işle ilgili konular, eğitimle ilgili konular tekrar gündeme gelebilir sevgili akrep burçları. O yüzden bu dönem yeni bir şeye başlamak için uygun olmayıp geçmişten gelen konuları derlemek, toplamak, evimizi derlemek, toplamak, kullanmadığımız eşyaları ayıklamak için çok güzel bir zaman dilimi diyebilirim. Evet, bu haftalık bu kadar sevgili akrepler. Bir sonraki haftanın videosunda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.